Euro sona hek heyecan Hızır kılavuz eto bu Nasıl etore şebil arus Roda hek tore herba Devu ciran Meyman, gazi Halaliya tobo azi Peronay tora bir arzi Rava erkanı ve Nasan huzure hakide dano ge tole tode rat finde mezalide jaw ban to khair bu pese nure hakide bu poye bene her dide zevashi herde derazil de var urte to khair bu hem mare hak mare tek nura. O nur herkesin sırrı. Naira tepya tor nuru, nuru ekide kabul. Devam edeyim bunu okuyacağım. Erken. Yahudi, Yahudi resata tenge. Destur tora yapir. Nomordem hekirama vert, sımıt. Devbe tükü euro hek utalay zeng da geraya sonu uzun eki. Her de ki vesano. Vesano. Rava ni mordi mi pino ki hake boro pizok mordi ne? No ne kadar rava hek Çela ne hek siriya. Cananı koz sabırsız pino ki. Çela hek kudu besin. Canan hek Hek cananı Danan hem neri hem makik. Hem piyo hem dayki. Batını manade eril piyo dizil talip. Eril pir ilimdaro, mursiro, piro, hem ki raybero, klema kere feke piyo mürsüdür avicina. Klema feke piyo Kur'an anatıka. Kılam-ı piri, kalb talib-i talib can. Nev asmi, destrozi roz ya, can, fek-i talib-i ra, eskere. Yen-i riy-i düna, domanı ama riye ne na düna ilim-o, Domano, ama. Ceren-u yahek-ı iman, ilim, Teynem tan Tanrı'nın mezarı ya, o ilim teynem anı, sebenu, anı, he. Buraya ne? Hazır cemaat, no canvan ki, tanım tabutu miyandı, veri ma mördemi kamır, riye ser, Euro, no can, sonu huzur hak, serba piru devrişi, hakka ni حلال کې حق کو نې ځان حلال کړي د امطوار کله له خسبه حاضر جماعت دو جيران دړو خان ځان اورو سره حضور هکي تلای اورو دنه مستو حضور هکي تلای حق نې ځمیره حق کو نې ځان لري حلال کړي حلاله خسبه هرکان در براده Kala <laughs> hazırca Hazır cemaat. Bere meydan. Rama rahik. Verema mordem dua Duama meytiri. Ben mehek ya. Hak pillo ber, Varlığa hekere iman kelime. Serba devriş, devriş. Duama kabul ki ya kızdır. Nodan hekere Mavmeni madde cirambi. Madı var sımıt, süke be süke fethedi ya. Hakkı talay euro ya. Sonu, düne hakkı. Dağrı be kavar ayrı. Yani. Kudu kudu, serme pilot devresi. Nidani varlığa kudu kabul ki. Hak pilo, berdu. Ya kızdır, ya mudur baba. Nodan nure hekiyor, talibe pilot ray veriyor. خود سر و پیرو دیرشی راما تو هیروا راما خورا ما رو میورده دست دو دو نام تو حق دای تو برد سر با مزور بابای اقرارو که دو پیر خو ستاره سر خوبو، با حق دانو خو خوبو، سول خو ما تاریز evladım kıta ki peyde mandı Zang-ı çiye sabr-ı Ya bayri kainati, selam bu dast-ı dodağ-ı Dast-ı dast-ı dodağ Selam bu, yaranı dersimi Ben ama ya. ben ama yakı Rahmetu Hira ya Kudey Rahmet-i Hura meverdi Ma, tora şefaat dodanime Ma şafatı kura ma me verdi. Ma rava raştıra raşt çarş me ke Rındı dümişim, mara Serba püro devresi. Sırfı ma verdi. me verdi. Lokme ma desti me verdi. Dergâhı ağuçandı, kayıt ki Hüüüüüüü, ya muzur baba, Ya dusgun baba